Maşallah konak ahalisi toplanmış.
Dede öldük meraktan. Gelip gözümüzle görelim dedik.
Dede, Dilber nerede?
Konakta ya oğlum. Gelmedi ki. Babana kim bakacak?
Onu demiyor. Bir başka Dilberimiz daha var. Misafir.
Kimmiş o?
Gel. İşte Tanrı misafiri. Bak Mamuk, senin hanımın adaşı. Dilber Hanım.
Allah bağışlasın.
Ciğersiz. Bak başımıza ne işler geldi. Hiç aklına gelmez mi? Reyhan'ımı kardeşimin yetimiyle yapayalnız bıraktım. Kadın başlarına bunlar ne ederler, öldüler mi kaldılar mı diye hiç aklına gelmez mi?
Hoş geldin.
Kimmiş bu? Kimin nesiymiş?
Kimsesiz bir kız işte. Ayşe'ye yardımcı olacak ev işlerinde.
Allah Allah. Ne işi varmış ki bu evin yardımcı alacak kadar?
Abla,
Hı.
baba nasıl oldu?
İyi. Yani kalbi iyiymiş öyle dedi doktor da depresyon devam edecekmiş daha.
Hadi sofrayı kurun. Açım. Daha öğlen yemeği yemedim.
Allah'ım. Bu benim amcam mı şimdi?
Ah be kuzum. Sen o ahmak Mamuk amcanı ayartan sürttük Dilber'i benden dinleye dinleye böyle hale geldi.
Ali, yeğenim az gel hele.
Buyur Mamuk abi.
Biraz domates toplayacağız, muhtara hediye gidecek.
Aman Mamuk abi, domatesden hediye mi olur?
Haklısın. Biraz da zerzevat koy içerisine. Biber, patlıcan falan.
Tamam Mamuk abi.
Hadi sallanma. Kızım sen iyi misin?
Dalmışsın küçük hanım.
Demek senin adın da Dilber ha?
Yok. Arada değişik isimler de koyuyorlar insanlara neyse ki. Benim adım Buğday. Dilber Mamuk abinin karısı. Konakta o.
Peki bu Mamuk Kudret dedenin nesi oluyor?
Eli ayağı, sağ kolu. Ailenin her şeysi. Bildim bileli yanlarında.
Sen onu bunu bırak da kimsin onu anlat bakayım bana.
Peki sen bunların nesisin? Masum'un anası mısın?
14'ünde doğurduydum. Daha neler, anası mıymışım? Ben bu ailenin manevi kızıyım. Bilmek istediğin başka bir şey yoksa sen anlat ben dinleyeyim.
Ben de işte Ayşe ablanın yanına yardıma girdim.
Ben de inandım. Kimsin kızım sen?
Buğday. Kızım Kudret Bey çağırıyor. Az gelsin dedi.
Geldim Mamuk abi.